12. soru. ABC eşkenar üçgenmiş. Bize tanjant alfa verilmiş. ABD üçgenin alanının ABC üçgenin alanına oranı kaçtır? Şimdi başlamadan önce geometriden biraz bir şeyler hatırlayalım. ABD üçgenin alanı ABC üçgenin alanına oranı. Ben şimdi A'dan bir yükseklik indirdiğim zaman burası dik olur eşkenar üçgen olduğu için ve yükseklik h olsun. ABD üçgenin alanı BD çarpı h bölü 2'dir. ABC üçgenin alanı da BC çarpı h bölü 2'dir. Bize ABD üçgenin alanının ABC üçgeninin alanı soruluyordu. Bu ikisini birbirine oranladım. H'lar ve 2'ler birbirini götürdü. Alanların oranı BD bölü BC'ye eşit oldu. Yani bize soru aslında BD bölü BC nedir diye soruyor. Şimdi işlemlerimize başlayalım. Tanjant alfa bize 2 bölü 2 kök 3 olarak verilmiş. O zaman ben buradaki h'ı siliyorum. Buraya 2 kök 3 diyorum. Burası da 1 oldu. Şimdi bu yüksekliğin 2 kök 3 olması ne demek? Burası E noktası olsun. ABC üçgeni eşkenar üçgen olduğu için B açısı 60 derecedir. Dolayısıyla burada 30 60 90 üçgeni oluşuyor. 60'ın karşısı 2 kök 3 ise şuradaki 30 derecenin gördüğü açı 2 birimdir. BE'nin tamamı 2 olacaksa BD'ye 1 kalır. Şimdi BE 2 birim, o zaman EC de 2 birim olur. Çünkü eşkenar üçgende yükseklik tabanı iki eş parçaya ayırır. Artık ABD üçgenin alanının ABC üçgenin alanına oranını bulabiliriz. Bu oran neye eşitti? BD bölü BC uzunluğuna eşitti. BD uzunluğu 1'dir. 1 bölü. BC uzunluğu da 2 burada, 2 burada toplam 4'tür. Dolayısıyla alanlar oranı da 1 bölü 4'tür. Cevap B şıkkı.